Oha.
Otuz tane verdi.
Oha ya.
Allah.
Abo. Bir tane daha. Abi şaka gibi ya.
İyi.
Kar doksan sekizi fullledik. Şuna bak, şu şu.
Hazır mıyız millet?
Şimdi ne yapayım ben?
Ben değilim abi. Hazır hazır değilim. Bana bir şey çıkmadı. <laughs> Devam et. <laughs>
Ee, hacı ben şuraya bir gireyim.
Diyor hazır mıyız diyor. Biz de bekliyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız?
Bak ilk önce bir parçacık hesaplayalım biz. Değil mi?
Sende ne kadar var? Şimdi kaç parçacık gerekiyor? Öyle karı aç önce, karı.
Hacı e, benim bak benim basacağım.
Karı bir göster abi. Chat bir karı bir görsün arkadaşlar. Ben bu kara düştüm bak, net diyorum yani.
Arkadaşlar e, bak bu kart ciddi anlamda kimse de yok. Hani e, benim tanıdığım görmedim hani kimsede olduğunu.
Yani göremezsiniz kolay kolay yani. Çok kolay. Şu abi nihai suratı yerim. Şuna bak, şu şu.
Şu.
Bu ne oğlum ya? Ne güzel bir şey.
Hadi bak yedi buradan, yedi buradan, altı buradan, on üç,
altı, on üç,
Oo çok lazım hacı ya.
on üç, on sekiz, on sekiz, yirmi iki.
yirmi bir, yok on sekiz, evet. yirmi iki, evet.
O zaman arkadaşlar şimdiki amacımız şuna giriyorum.
Aslında senin, sen direkt onu, senin direkt onu çıkartman lazım, fulllemen lazım.
Ne?
Sen direkt do yaparsın lan, çok rahat alırsın.
Buradan değil zaten üç yüz oğlum. üç yüz zaten oğlum bu.
Ya bana bir böyle bir su getirsin biri, gözünü seveyim, ben elim ayağım sürüyor.
Arkadaşlar ben şuradan geçe tıklamayı ee, seviyorum.
Adam geç basıyor ya, ben basamıyorum, elim gitmiyor ona.
Hacı, hacı abiler izleyin.
Ya arkadaş.
Allah.
Abo.
Oğlum başka bir şey basaydınız ya.
Gel bili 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 bili.
Alihan abi de var canım, onu biliyorum.
Bakalım mı bir? Gerçi çıkarsa göremeyeceğiz lan, dur.
Yok yok, daha devam devam. Oğlum sana da hiçbir şey çıkmıyor lan Cio.
Lan kardeş
Bir şey
Sen de,
bari.
çıkmıyor hacı benim hesap.
sen daha betersin lan.
Legendary'e mi bassaydın lan?
Hacı yüz doksan.
Oğlum Legendary'e basan daha mantıklı diyor.
Hacı iki yüz.
Yok karı yükseltir.
Aa, mecbur
Ya oğlum.
üç tane.
geldi kanka.
Tamam üç tane geldi.
Mecburen geldi.
Günün linkini bir çevirsene ya. Günün linkini bir çevir.
Bir tane geldi lan.
Günün linkini çevir. Günün linkini. Ağzına vurdum. Günün linkini çevir.
Bir saniye kanka.
Lan bir tane değil üç tane vermiyor mu A K'den bir daha gelince?
Sağ olsun. Yok gerek yok onu
Bak üç tane bak.
Üç tane mi veriyor?
götürme.
Ya üç tane veriyor yani bak geliştiriyor.
Götürme.
Aa, o zaman şuradan bir girelim.
Ve sen onu yüzleyince,
Dört tane.
Bir tane eksik.
yüzleyince bir, bir A K daha verecek sana, tamam mı?
Aynen.
Yüzleyince. Bir üç daha olacak yani altı olacak.
Yüz deyince yapmayacak ki iki yüz deyince.
Oğlum elim ayağım titredi ya.
O zaman devam ki.
Arka müzik bence güzel ya. <laughs>
Var zaten bundan. Devam abicim, devam devam.
Bugün de gümüş parçalara doyduk mu chat?
Ha zaten sen yüz, iki yüz demişsin de almışsın lan.
İşte bir parçacık ver ya.
Oğlum çıkmıyor lan hiç yükseltme şeyi. Bir tane verdi.
Aha çıktı bir tane malzeme.
Devam.
Şuradan bir, bir seviye bir yükseltelim mi?
Bir seviye yükselt. Esma e, V S S yok ki şu an Nurullah. Bitmiş o.
V S S yok arkadaşlar şu anda.
Karı mı?
Bitmiş bitmiş. Yusra hoş geldin.
Ya hacı.
Esma'nın da şu an eli ayağı titriyor. Ben hissedebiliyorum.
Yok bu, bu kar değil de bu kara basmayacağız.
Heh.
Çanta süsü de mi var lan?
Ya oğlum.
Ay.
Niye sa- sağlanamadı lan çocuk?
Niye sağlamadı?
Ne alaka?
Şey yok mu? Be, mazot şey mi yok? Mazot yok.
O da var. Ha.
Bug'a girmiş ya.
Evet. Şimdi beş tane. Ondan sonra altı tane.
O ne? Sonuç, sonuç emojisi ne?
on bir.
Ha, tuş
on bir, on sekiz tane kaldı.
Kötü bir şey değil ya.
on sekiz tane çıkmaz oğlum ya. Kaç ucuya kaldı ki? elli K var.
Yayını bir altı yüz beğeni yapalım mı arkadaşlar hızlı bir şekilde?
elli.
altmış beğeni kalmış. Unutanlar varsa bir altı yüz beğeni yapalım hızlıca.
Bence yani olmaz ya.
Arkadaşlar e, bir dua edin de çıksın ya.
O kadar olmaz ya bence. A bir.
Ha verdi.
Oba, bir tane daha.
Yani on sekiz olacak ben sana. on sekiz nereye olacak? Çıkmayacağını anlarsan Legendary'e ver kanka.
Kerem sen olacaksın.
Hani yani on K falan kalırsa hani baktın olmuyor.
Ben can verdim orada basarken var ya. Canımdan can gitti böyle.
Hacı var ki basıyoruz lan.
<laughs> Birader bas. Aa.
Aha üç tane.
Aa, niye geldi acaba? beş yüz seksen oldu.
Vay anasını satayım ya. Oğlum para bitmiyor lan. <laughs> Sağda kırk
dört tane.
Biter biter.
beş göz.
Ne kadar dört oldu şu an biliyor musun sen?
Bakalım bir. Ee, arkadaşlar siz şunu gördünüz mü ya bu arada? E, kimde var?
Bu da çok güzel bu arada ya. Bu çok gerçekten çok güzel yani. Yalnız kanka bu karı değişmem yani bak.
Ha, bir tane eksik, bir de boya. Diyorsun.
Yani bu çok güzel bir kar. Yani böyle bir yüz K iki yüz K falan olsa ben basarım yani. Bu arada şu an bu kar alınmıyor değil mi arkadaşlar?
Hop iki tane verdi.
Oha! Oha ya!
Anasını satayım, adama iki tane verdi lan.
Evet.
Oğlum şaka mı bu ya?
Hacı bir zahmet.
Aa son bir tane mi kaldı? Lan ne?
Lan A K'ye mi bastım ben?
Ağzına tüküreyim, A K'ye bastın.
Ya yapacağın işe tüküreyim ya.
Senin yapacağını işe tüküreyim ben diyor.
Hayda.
Geri alınmıyor mu lan?
Püh.
<laughs> Geri almıyor mu diyor
Tamam oğlum neyse. Bir,
Püh.
ya.
neyse lan bir daha var.
Dur dur. Daha devam ki hacı.
Al, al- alır oğlum daha neyse sanki.
Ya oğlum.
Ya oğlum ya.
Lan sinirlendim ya.
Yapacağın işe, yapacağın işe senin ya diyor ya.
O adam yanlışlıkla A K'yi yükseltti ya. Ha verdi bir tane, devam.
Ya oğlum boşu boşuna üç tane gitti A K'ye ya.
Devam devam devam.
Vallahi.
Oğlum yanlışlıkla A K'yi yükseltmeyen de ne bileyim.
Ya birader ilerle şuradan. Vallahi elim ayağım titriyor sinirden.
Hacı şurayı sayıyor musunuz siz bu arada?
Kaç olacak oraya? yedi yüz doksan oldu lazım.
Kardeş aç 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 kardeş. Onu da geç. Aç onu da.
E vermiyor.
Ver acı. Bir tane daha ver dalgayı. Yetmez bir tane daha. Bir tane daha.
Vermesi lazım oğlum. Buralarda vermesi lazım hacı.
Merve kesene bereket. Teşekkür ederim. Ya vallahi ağzına vuracağım John'una.
Hazır mısınız A K?
Değilim. Var mı şey? Yükseltmedi.
Durun yanlışlıkla bir şey yapmayalım da.
Sen oğlum R P'dekileri de alsana bak lan
Level.
Abi gözü seveyim
orada.
Lan aldım aldım.
şuna bakma bak, bunu yapma.
yetmiş ikide seksen.
Ha seksen.
Dükkan.
Lan fazla alıyorum bebe oğlum bak seni.
Lan fazla değil oğlum.
Oğlum seni boğarım lan bak <laughs> tamam.
Bir saniye. Bir saniye oğlum, gene yanlışlıkla.
Tamam birader. Lan aman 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 aman.
Sakın A ikiye basıp durma, ağzına vururum.
Aman <laughs> aman valla Ankara'ya gelirim oğlum bak. Tamam mı, sinir etme beni.
Hazır mısınız?
Aa bastı
Son seviye.
Evet.
adam ya. Son seviye altı tane kaldı.
Son seviye altı yüz boya.
Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Klana yirmi iki tane al- daha alıyor.
Evet.
Unuttu onu demiş bak. Klana yirmi iki tane daha alınıyormuş bak.
Ee, klan şeyi yok.
İyi de parası yok, klan parası yok.
Klan parası yok.
Klan parası kalmamış evet. Ben niye Türkçeyi Türkçe'ye çevirdim lan? Tövbe. <laughs> Devam ki. Duymadın, duymadınız bunu.
Oğlum avradım.
Lan Meto,
Of iki tane verdi.
İki tane çıktı.
salyanı sil lan Meto.
<laughs>
Ya arkadaşlar beni biliyorsunuz. Ben normalde hiç kendime istemem ama hani benim hesabı gördüğünüz için.
Oğlum bana bir şey söyleyeyim, yapılmaz gibi geldi, yapıldı ama bak.
Yap Oğlum dedim ya bak sen rahat lan o, o para yapılmaz mı oğlum, yapılsın yani.
Ya fazlası kalacak hacı. Fazlası da Toros'a kalacak. Ben onu ayarlayarak aldım da. En kötü ihtimali düşünerek.
Lan sen Toros'u zaten az kalmıştı oğlum. Toros her türlü alıyor.
Toros'ta kıyafet bile alırsın sen.
Sen kıyafet alırsın Toros yerine. Toros da alırsın da yani.
Ya oğlum bunun yüzlü çevrilmesi falan yok mu ya?
Birader. Şovu kes işine bak. Oğlum vermedi lan bu sefer de.
Evet. Geldi.
Ha, üç.
Gene sonuncusuna geldi.
Şu an oldu mu hacı?
Ee, oldu sanırım.
Yok yok, iki tane daha lazım bence.
Yok yok. İki tane lazım değil.
İki tane bir verdi ya. Aa vermiş. Yok bir dakika. Oğlum bu değil.
Tamam iki verdi, beş
İki tane değil.
Bu değil bu değil.
oluyor oğlum, yedi istiyor.
Bir kalmış. Bir bir.
Altı bir tane lan.
Bir kalmış.
Bir.
Bir.
Yani.
Evet.
Kutudan alınıyor diyenler var ama.
Gençler hazır mısınız?
Ya bu şans değil arkadaşlar.
Oğlum ya o.
Bu imkan.
Ya bak bu, bu adam şimdi adam vuracak, tamam mı bak.
Arkadaşlar e, altmış K U C açtık ama hani şansla alakası
Yani çıksın yani
Bak şimdi.
yok. Hani şanssızlık aslında.
artık yani bu altmış K'da. Bana ben de çok ya ben de mesela bayağı bastık benim hesapta da.
Ciddi anlamda şanssızlık.
Çıkmıyor abi yani bu. Çıkması lazım.
Adamın ilk defa silah, bir tane silahında şey var, mesaj var.
He. Benim bu arada bir tane yani.
Ha çıktı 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 çıktı.
Ha tamam devam devam abi.
Evet gençler.
Vallahi köy alınırdı o paraya doğru.
E, hazır mısınız?
Lan aman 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 uzaklaş bu A K'den. Oğlum dediğime bak ben de bunu yükselttim ha.
Arkadaşlar şu bana çıkmıyor biliyor musunuz? Hani belki buna üç, bak üç yüz bin U C sadece belki bu silah verdim.
Cihan'da sadece bu yok diye biliyorum ha.
Bak M dördü çıkartmak için klasik sandığa verdim. Ama yok.
Vermiyor.
Gelmedi.
Yeşil Toros evet güzel. Bir Cihan'a çıkması lazım.
Evet.
Ya Cihan'a ya Alper'e çıkması lazım Toros'un.
Kaç para lazım?
seksen iki on sekiz tane.
Bak klandan alınıyor diyorlar bak hacı.
Kanka aldım orayı.
Lan klan puanı yok adamın, klan puanı.
Oğlum.
Klan puanı yok. Al hacı al.
A K, A K benim tam bu şu an böyle Tolga.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Hazır mısınız?
Abo
üç,
Aslı hoş geldin.
fulluyor.
Abi şaka gibi ya.
iki, bir ve geldi.
Fulluyor lan bildiğin. Vay vay.
Adam, aa bak şu an Kar doksan sekizi fullledik.
Kardeş ben
Yok artık.
ya ya. Kar doksan sekiz.
YouTube'da bak <laughs> YouTube'da bu videoyu gördüğünüz zaman arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Bak gerçekten güzel kar yani bak bu. Ben eriyorum yani bunu görünce.
Godzilla mı deniyor? Korkunç.
Godzilla Godzilla.
Bence mesaj da güzel anasını.
Oğlum şuna
Oğlum şu
Korkunçluk var ya.
baksana ya.
yağma sandığı harika değil mi?
Bence hani güzel bir kostüm.
Aa.
Ay A K'ye bak.
<laughs>
Yapayım mı lan?
Ya yok tamam ayaklaşmam. Ne yapayım lan hemen sevince sen de dur lan, elin ayağın durmuyor oğlum.
Sen bence Legendary aç.
Kardeş sen araba kıya, kıya araba falan çıkart bak, araba daha iyi.
Hacı. Ya Legendary aç da kıyafetleri bize ver.
Oğlum senin Toros'un bence gayet kötü yani Cihan.
Bence de Toros'un bak kötü ha.
O zaman hazır mısınız gençler?
on bin bakımı gelmiş Toros.
Önce Alihan abi de. Ha öyle mi Tolga?
Şunu bir geç yapalım.
Lan zaten bir şey söyleyeceğim.
Alihan abi de var aynen.
Zaten Toros üzerine almışsın ki oğlum. İki yüz puan lazım sana Toros.
iki yüz iki yüz lazım aynen. yüz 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 şey yüz ne lan? yüz yirmi lazım. Bu hesap fakir ve çulsuz Alper'in metodu. <laughs> Onun değil.
Ne diyor?
Evet.
Ha, şu an arabayı alabilirsin hacı.
Geliyor, geliyor.
Burası fakir Alperen Mehmet o. Yok abi.
Evet.
Bir daha bassan olur bence.
Aldım. Şu an arabayı aldım.
Ya oğlum var ya ben şu an el- elimden gidiyor yani ya. Ha?
He, onu da aldı.
Güzel.
E
Kıyafet hangisini alsam ya?
Bugün millet var ya arabaya doyacak diyor lan.
iki bin olur mu?
Hacı
Kaç kaldı lan U C?
on üç bin dokuz yüz yetmiş, on dört bin.
La bunların hepsi var ya ben de olsa var ya abo şak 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 var ya milleti abo.
Kalmamış ki.
Ne açayım?
Bunu aç.
Bunu devam mı? Bir iki yüz yapalım ya şunu.
Kıyafet açmayı istemiyorsun oğlum sen.
Paraşüt iyi.
Evet çıkar mı ki bilmiyorum ki.
Buradan ne geliyor? iki yüz elli. İyi. Güzel.
Arkadaşlar benim tansiyonum düştü lan. Biri benim tansiyonumu ölçsün lütfen.
Çanta.
Aa çanta da güzel.
Çantayı iyi iş yapar ya.
A K M'de elli daha çevirsin materyal alsın demiş.
Kask.
Aslında ya materyallik ya silah var zaten canım.
Ya arkadaşlar silahım çok fazla var.
Araba ve dış, dışa görüntüye versin beni.
Of.
O ne lan?
Ay. Ahmet abinin dediği gibi bak şu an Metin ve Alper'in ve benim içimden geçen cümle budur bak.
Oo.
Kıyafet hangisini alsam ya diyor demiş. Bizde don yok don demiş. <laughs> Don yok don. Aleykümselam. Vallahi Mehmet abi ben açtım da şu an Cihan'ınkini bitirmeye çalışıyoruz. Bitiremiyoruz yani. Darısı yayıncıların başına demiş. Amin amin. İnşallah bir sponsor olursa U C biri.
Aa
Bir daha çanta verdi lan.
Niye olmasın?
bak bu da güzel.
Oo. Sinir krizini.
Oo.
Vardı zaten.
Kask verdi lan.
Oğlum kıyafet vermiyor mu?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şeyi verse hani çıkan üründen bir daha verse hep farklı farklı veriyor.
He.
Bak ya kanka o on dört verdi ama kaskı tavası ya da şey olduğu zaman daha fazla veriyor.
on dört söylüyor hacı. Evet.
Niye ben ne?
Şimdi.
Bence Cihan'dan Esma yani. <laughs>
Hacı.
dokuz yüz dokuz yüz mü olmuş?
Hepsi sendeki oldu lan. Motoru mu alsam?
Yok hayır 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 lan ne motoru lan dur lan. Benim ayağım düşsün dursun.
Bu yükseltilebiliyor mu?
Yok oğlum ya.
Yok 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 gerek yok oğlum sen kıyafet oyna boş ver onu. Lan sık dişi sık sık lan daha açar o.
Kaldı mı ki kıyafete?
Kıyafete mi?
Ya daha açar.
Kıyafet gelmez kanka bununla. Bununla kıyafet gelmez.
Gelir, gelir, gelir.
Kardeş sen para biriktiriyorsun ya kenarda. Sen bir şey mi harcayacaksın ki oğlum, ne harcayacaksın ki bu U C'yi?
Kanka bakayım istiyorum ya. Bir saniye.
Bak dolan hadi bak.
Ya rahat gelir, bir şey söyleyeyim mi? Rahat gelir kıyafet.
Bana da gelir gibi geliyor ama.
Hacı ben şu ya.
Bir şey de ben şeyi yükselttim
Bak.
Oğlum o zaman basmanın ne
Mehmet abi A K'yi.
Bak kanka.
manası var ki?
Adem bizim Instagram sayfamızda her hafta U C çekiliş var abi, katılın. Çok fazla veriyoruz aslında U C'leri ama.
Bence kıyafet gelir gibi ya. Puan iki bin birikir yani rahat.
Bence de gider gibi yani. Lan şansa da verebilir bak, o da ayrı bir şey yani. Bunlara basma kardeş, bunlar sıkıntı. Bunlara ayrıca özel olarak basılır.
Lan Yusuf abi iki bin üç bin de almış abi ya.
He almış adam direkt.
Hacı o zaman devam ki ya.
Bas abi bas.
Şu an chat var.
İsteksiz basıyorum hocam.
Şu an dört seviye abi A K. Lan Lan göremiyorum,
Lan dur ne veriyor? Lan dur lan.
Lan göremiyor.
göremiyorum.
Lan o yüz seksen puan verdi iki tane.
Civo bunları başlangıç ekranında alırız senden ya.
Ne vurdu? Lan göremiyorum, göremiyorum.
Evet bitti.
Nasıl bitti ya?
Ha, nasıl biter oğlum, o kadar U C bitiyor muymuş lan?
Lan alamadın anasını satayım, nasıl alamadı ya?
Nasıl alamadı la kıyafet?
Ya işte. Ben size dedim.
Ya birader.
Şuraya gidelim. Bak sendeki yazıyor mu?
iki bin istiyor.
Yok yazmıyor.